Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bulaşık yıkayacağız. Yani ben bir kısmını yıkadım, işte duruladım. Geri kalanını sizinle beraber yapmak istiyorum. Hadi başlayalım o zaman. Şöyle. Şunu şöyle. Şöyle dolduralım. Altını, üstünü şöyle güzelce yapalım. Şöyle koyalım. Sonra şöyle şu teli alabilirsem şunu alacağım. Evet. <laughs> Arkadaşlar ben bunun dolmasını <laughs> bekliyorum. Evet, doldu mu? Evet, yarısı dolmuş. Bakın içi köpük köpük. Çok güzel. Şöyle. Oh. Arkadaşlar valla şey bile, musluk bile kaldıramadı bu kadar şeyi. Suyu. Evet. Bakalım içi tertemiz olmuş. Evet, şuradan şöyle. Altı da. Hoppala. Evet arkadaşlar. Şimdi termosumuzun kapağını da yapıyoruz. Evet. Şuraya. Ana, bunda köpük kalmış arkadaşlar. Şunu da bir tekrar durulayım da sürahiye geçeceğim. Evet, sürahimiz de gelsin. Arkadaşlar bu arada kollarımı sıyırmam bir işe yaramıyor. <laughs> Yine de ıslanıyorum. Hop. Şurada dol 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 dol. Evet arkadaşlar, bekliyorum. Evet. Ay, doldu. <laughs> Anne ya. Evet. Bunun içinde bir şey var sanki. Her şeymiş. <laughs> Anne ya. Neydi adını unuttum ya arkadaşlar ya. Evet. Güzel.
Yeşil çay gibi.
Ha, yeşil çay mıydı?
Hı hı.
Tamam.
Yiyeceğimmiş.
Arkadaşlar bu arada biz annemle arada böyle gülüyoruz. Siz bakmayın ona. Anne durulamıyor bu ya.
Tamam, ben hallederim, sen koy.
Tamam arkadaşlar, bakın.
Devamını hallederim ben.
Pırıl pırıl.
Evet, sen kız ellerini de yıka istersen.
Şöyle.
Öyle düşebilir, öyle yapma.
Yok, düşmez düşmez.
Evet.
Ellerim zaten temiz.
Değişik. Bak düşer o.
Hayvan kaçırmaktan sıkıldım ben yalnız.
Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Oldu mu anne?
Oldu, çok güzel oldu.
Teşekkürler.
Dikkat et. Bak öyle koy şöyle.
Nasıl koyacağım ben buraya?
Koy oraya. Tamam. Şimdi iyi akşamlar dile arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Elini yıka istersen.
Evet, bitmiş. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, takipte kalın, abone de kalın. Bay bay.